Merhabalar. Ee, bugün de kendi dükkanımızı tanıtıyorum. Ee, Yeğenler Çiçekçilik caminin hemen yanında. İstediğiniz zaman gelebileceğiniz, istediğiniz çiçeği bulabileceğiniz bir yer. Ee, Yeğenlerin sahibi abla. Biz de e, bu işi yapmaya çalışıyoruz. Ablam çiçekleri çok sever ve çok iyi bakar. Bende hiç öyle bir marifet yoktur. Çok çok güzel çiçeklerimiz var. Sizleri bekliyoruz. Şimdi e, ablam Hanife Hanım. E, merhaba ablacığım.
Merhaba.
Şimdi e, senden bu çiçekler hakkında bilgi alalım bakalım. Ben çünkü hiçbirisini bilmiyorum. Sadece kaktüs kaktüstür benim için. <laughs> Evet.
Kaktüsler hepsi çok çeşit. Şunlar kaktüslerin değişik falan çeşitleri. Menekşelerim bitmiş, bitti.
Bu ne mesela?
O Yasemin, ev Yasemini.
Oo.
Çok güzel açıyor, çok güzel kokuyor.
Hı.
Bir tane kaldı. Orkidem gene bir tane kaldı, çoktu.
Orkidemiz var. Bunlar?
Ee, onlar kalanşo.
Evet, en önemli çiçeğe gelelim.
Para çiçekleri.
Bunlar para çiçekleri.
Şu mesela çok çok değişik bir para çiçeği.
Burada değişik. Şöyle ben alayım. Evet, bu para çiçeğinin hikayesi ne?
O para çiçeğinin hikayesi inşallah yedi yaprak olunca sahibini e, yani çok mutlu ediyormuş.
Şurada gördüğünüz gibi.
Para konusunda, huzur konusunda eve huzur getiriyor.
Evet.
Öyle bir inanç yani tabii.
Evet.
Ama sevgi, en güzeli sevgi.
Evet.
Yani bir salonda.
Evet. Şurada da yılbaşı çiçeği diyorduk eskiden ama şimdi ne ismi?
Gene yılbaşı çiçeği.
Yılbaşı çiçeği. Gördüğünüz gibi rengarenk.
Onlar tabii, onlar geçti.
Aloe veralarımız var. Şu tarafta. Burada bambularımız var. Bu
Onlar da e, ha, spati çeşitinde arkada da var çiçekler büyük.
yeşillik salon çiçeği. Evet, arkadakileri görebiliyor musunuz?
Dikenlerimiz var. Bunlar dua çiçekleri. Ezan okunduğu zaman dua ediyor gibi ellerini, yani yapraklarını havaya dikiyorlar. Sonra açılıyorlar.
Yani çok çeşit var. Şu gelin çiçeği deniliyor mesela. Gelin çiçeği.
Evet, burada da kılıçlarımız var. Deve tabanlarımız var. Ka- kauçuğumuz var. Yapma çiçeklerimiz de var. Kendinden yapma çiçeklerimiz de var.
Mesela gala çiçeklerimiz var bak.
Üç.
Çiçek açan bonsai.
Hı.
Bunlar da yeşillik. E, salon palmiyesi deniliyor onlara. Kuşkonmazımız var. Devamlı yeşilliğin arasında, anturium, yeşilliğin arasında kırmızı yaprak.
Kırmızı. Evet.
Her hafta salı günü e, dolabımız var. Şu anda az miktarda var ama çeşitli buketlik güllerimiz devamlı mevcut.
Mevcut. Ee, her yere götürebiliyoruz herhalde. Yani Çanakkale ve çevre, ama Geyikli ve çevresine.
Ya Geyikli'ye
Ee, evet.
genelde.
İnternette de e, şeyimiz var. Ee, biz Yeğenler Çiçekçilik olarak e, tüm Geyikli ve çevresine canlı çiçek ve yapay çiçek, e, ayrıyeten doğum günlerinde buket, e, cenazelere çelenk, her türlü hizmetimiz bulunmaktadır.
Ya şimdi buket buket yapmak çok güzel.
Evet.
Sevdiğine, annesine, bir arkadaşına götürdüğüm vakit sevgimi de katıp buket yapıyorum. Ama maalesef e, cenazelerde çelenk de yapıyorum ama çok çok üzücü şekilde. Düğünlerde yapıyoruz. Ama işte dedim ya, insanoğluyuz. Mutluluk da bizim için, hüzün de bizim için.
Evet. Evet.
En güzel günlerinizde en güzel çiçeklere sevgimi katarak, yani ben sevgimi katarak bu çiçekleri yapıyorum.
Evet. Evet. Gerçekten sabır işi.
Hepsinin
Bunların hepsinin sulanması, bakılması. Kolay gelsin.
teşekkür ederim.
Ee, sizi Geyikli Geyiklimizde caminin hemen yanındaki e, Geyikli Çiçekçiliğe bekliyoruz. Telefon numaralarımız linklerde paylaşılıyor. Ee, internet üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Bekleriz.